Ünlü dans grubu Mezdeke'nin dansçılarından Aynur Kanbur, Fulya'daki evinde tabancayla öldürülmüş halde bulundu. Kambur'un vücuduna beş, yüzüne de bir kurşun isabet ettiği öğrenildi. Kanbur gözyaşları içinde son yolculuğuna uğurlandı. Kambur'un tabutuna sarılarak uzun süre gözyaşı döken Asena isyan etti.
Katillere idam çıksın. Çıksın, idam çıksın. Ne korkunuz var, idam çıkarmıyorsunuz? Neden çıkarmıyorsunuz ha? Neden idam cezası vermiyorsunuz? Kaç çocuğa daha tecavüz edilecek? Çok, kaç kadın daha kurşunlanacak? İstiyoruz. İstiyoruz idam. İstiyoruz. İdam istiyoruz.
Asena konuşması sırasında zaman zaman gözyaşlarına boğuldu.
Artık yürüyemiyoruz yollarda. Kimin sesini bekliyorsunuz artık? Yalvarıyorum. Türkiye'ye yalvarıyorum, Cumhuriyetime yalvarıyorum, ülkeme yalvarıyorum. İdam çıksın. Çıksın, bir rahat edelim, bir nefes alalım. Ne olur çıksın, ne olur çıksın.
kırk dokuz yaşında öldürülen Aynur Kambur'un cenazesi öğle namazının ardından kılınan cenaze namazından sonra defnedilmek üzere Feriköy mezarlığına götürüldü.